Cümleten selamun aleyküm sevgili Ergunay Sarı kanalı dostları, ailesi, babaları, kardeşleri, abilere. Herkes bugünkü videomuza ve heyecanımıza hoş gelmiş arkadaşlar. Bilmiyorum, bakın ben konuşmaya başlayınca kuşların lütfen şu seslerini bir dinleyin. Arkadaşlar nasıl anlıyorlar çıkacaklarını. Şöyle göstereyim. Tüy içinde her yer. Ve kümesi temizledim. Sebebini de söyleyeceğim. Tüye bakın dostlar. Şöyle içeri bir girelim yavruların bölümüne. Arkadaşlar bu video size ne zaman gelir bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle Ramazan bayramı içinde gelirse hepinizin Ramazan bayramını tekrardan kutlamış olayım. Her ne kadar kısa videoda bayramınızı kutladık arkadaşlar. Beyler kümesi tertemiz ettim çünkü artık takip edemiyorum. Ve ince tüy başa bela dostlar. Her yer tüy içinde ve takip edemediğim için de arkadaşlar ben içeri girdiğimde neler oluyor, nereye gidiyorlar görmediğim için de şimdi kümesi temizledim ve arkadaşlar ne yapacağız? Salmayı deneyeceğiz gene. Fakat şunu söyleyeyim. Doğan bu sene şöyle tahtalara vuralım. Az uğruyor. Fakat arkadaşlar bu sene çerkenez ve atmaca. Arkadaşlar bakın şunun sırtını o gün Özcan Baba gördü. Tamamen delik. Yara kabuğu düştü. Fakat iki gün önce arkadaşlar ben gene salım yaptım. O videoyu seyrettiniz zaten. O videoda bir tane kuşum eksikti. Yani kuşumuz eksikti. Baktım herhalde gelir birazdan filan dedim. Arkadaşlar kuş sabahleyin yani iki gün sonra sabah çıktı. Erkekler havadayken geldi. Fakat ben yabancı sanıyorum, inmiyor. Şöyle bir dönelim. Bakın arkadaşlar. Kaç numara? Özcan Baba 14 numara. Gene çerkenez veya doğan yakalamış dostlar. Yani şunu söyleyeceğim sevgili dostlar. Bakın maşallah deyin lütfen. Ama bunlar şimdi Doğan bunu alıp götürse hemen ne yaftasını vuracağız? Kötü kuşmuş yaftasını vuracağız değil mi sevgili dostlar? Bakın bu iki. Bu da alaca da çıktı geldi ve bu da geldi. Rabbim bir daha yaşatmasın. Ama şu anda dediğim gibi gerçekten çerkenezle atmacanın zamanı. Bakın ince tüyü düzmeye başlayanlar güzel oluyor. Maşallah şu ana kadar kaybımız yok arkadaşlar. Dün ben yem almaya gittim. Onu da bugün inşallah kazası belası içeri alırsak anlatacağım sizlere kimin adına yemleme yapacağımızı arkadaşlar. Şimdi dostlar o yüzden dediğim gibi erkenden temizlik yaptım. Yalnız şunu şöyle bir alalım, çıkmasın bu hayvan. Sabah geldi. Darbeyi yemiş dostlar. Bakalım onu şöyle bir karantina bölgesine kapata durayım arkadaşlar. Ondan sonra içeri alacağım. Şöyle.
Haydi bakalım. Bakın ben konuşmaya başlayınca ne yapıyorlar? Yani ben her zaman anlatıyorum. Yavru işi rizikodur derken budur arkadaşlar. O kadar temiz, sağlıklı bakıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar geliyor. Allah'ın cezası evlerden ırak olsun. Geliyor vuruyor. Yani bunları götürse ikisini de hemen yaftayı yapıştıracağız. Ya işte gelmedi, kötü kuşmuş. Neyse, Rabbim bir daha yaşatmasın. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü çok deli uçuyorlar beyler. Özcan Baba ile videoda da gördünüz. Artık zapt olmuyorlar. Ama en büyük avantajımız kümesin üzerinde kuş kalması. Yoksa evin üstüne gelip arkadaşlar ne yapıyorlar? Es geçiyorlar. Ama üzerinde kümes üzerinde kuş olunca, ufaklar olunca arkadaşlar ne oluyor? Bu sefer de onları görüp geliyorlar arkadaşlar. Bakalım. Bakın artık yavaş yavaş işi kavramaya başladılar. Evet bakın. Bakın dostlar. Dur bakayım. Hepsi mi çıktı? Vallahi arkadaşlar hemen yükseliyorlar. Şöyle dur bakayım. Bu iki tane ufak kalmış. Gelin bakayım siz de. Takibi çok zor oluyor artık beyler. Yapacak bir şey yok. Bakın. Al gökyüzüne almışlar bile. Maşallah. Gel bakayım. Geç şöyle. Kümes üzerine hepsi çıktı. Beyler. Bakın bir tanesi geldi. Evet gene oluklara doğru gidecekler ama geçen gördüğünüz Özcan Baba'yla hareket bakın arkadaşlar direkt artık yukarı çıkmaya başlıyorlar direkt. Vallahi billahi. Görüyor musunuz? Bakın nereden geliyorlar. Of, iki tanesi çok yukarı çıktı gene. Artık hepsi kalkmaya başladı beyler. Bakın. Şöyle gösterelim. Bakın iki tanesi gene eke gibi uçmaya başladı. 4, 5, 6 alaca gitti. Arkadaşlar takibi gerçekten zor oluyor. Şöyle biraz pırıltı veriyorum beyler. Bakın Özcan Baba alacaya bak. Vallahi inşallah bugün bir şey yaşanmaz. Gördünüz iki tane gazimiz var dostlar.
Vallahi 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Vallahi beyler. 16, 18, 19 tane falan yukarı çıktı beyler. Alaca geldi Özcan Reis. Bakın atlayışlara. Dediğim gibi kümes üzerinde bunların olması benim işimi kolaylaştırıyor beyler. En azından piste es geçmeyip buraya geliyorlar. Bakın teki nerede? Of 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 of. Bakın. Bir tanesi yeni geldi. Bir tanesi süzüldü geldi. Hangisi bu? Bilmiyorum vallahi, 35 olabilir. Bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Pist olarak kullanıyorlar yani burayı şu anda. Çünkü yavrular burada. Ama birisi kalkıyorsa öteki iniyor. Öteki iniyorsa öteki kalkıyor. Arkadaşlar hiç zorlamak yok. Bakın bu sene yavrumuz çok olduğu için böyle normalde bu kadar çıkışa yani bu erken yavrular özellikle sarı boncuklar Özcan Baba'dan gelen hepsi şu anda gökyüzüne varmıştı aslında. Hani grup da yapmaya başlamışlardı ama gene söylüyorum hiç önemli değil arkadaşlar. Bakın. Ama uçanları görüyorsunuz. Ben 20 tane falan sayabiliyorum. Yani yarısı kadarı yukarı çıkıyor, uçuyor arkadaşlar. Bunları bir tanesi nereden geldi gene? Dostlar sayamıyoruz işte böyle. Bakın yeni gelenler duruyor bu sefer. Çatıdakiler kalkıyor arkadaşlar. Ama kanatlarının gücünü herhalde hissedebiliyorsunuz. Bakın. Bakın yarısı çatıda. Gel. Gel gel. Gitmeyin oğlum şu suya ya. Vallahi. Bakın. Artık bunlar eke gibi. Bir 8-10 tanesi var. Gerçekten eke gibi uçuyorlar beyler. Vallahi arkadaşlar pırıltı vermeye çalışıyorum. Ama onlar da kalktı. Arkadaşlar şurada 10, 12, 16, 10 tane, 16, 18 falan kuş var. Diğerler hepsi gökyüzünde beyler. Eyvah! Ulan, ulan. Sen kimsin? Hayvan. Geç. Vallahi arkadaşlar. Çoğu gökyüzünde. Bakın. Wow. Oh, wow, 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 wow. Maşallah, subhanallah.
Bakın aşağı yukarı tüm sarı boncuklar bence yukarıda. Vallahi uçanlar sarı boncuklar Özcan Baba. Bir tane var görüyorum arkada. Diğerler hep havada. Yok, iki tane varmış sarı boncuk, pardon. Abiler çok uzağa gittiler gene ya. Neyse bir toplayalım şunları beyler, görüşürüz. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Pırıltı vereceğim derken hepsini kaldırdım. Dostlar. Vallahi billahi. Abo. Arkadaşlar ürktüler ya. Vallahi ürktüler. 3 tane kaldı. Bakın bu 3 taneyle indirebilirsek. Gel. Gel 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 gel. Come on. Abiler bu ne? Abo. Evet komşu da. Arkadaşlar. Vallahi billahi. Abo beyler. Her tarafa dağıldılar. Her yere uçuyorlar. Gel gel gel. Abiler yok böyle bir şey ya. Vallahi bugün kaybolmazsa hiçbir zaman kaybolmazlar. Benim hatam şu bayrakla azıcık göstereyim dedim. Pırıltı vereyim dedim. Hepsi kalktı. Gel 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 gel. Abiler yer gök güvercin. Yer gök yavru. Vallahi billahi beyler. Ey ufak ya. Ha, bir tanesi indi. Bir tane daha iniyor. Gel gel gel. Abiler yok böyle bir şey. Gel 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 gel. Abu. Abu. Come on. Come on. Çekemiyorum. Gel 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 gel. Aferin lan. Gel gel. Come on. Vallahi biraz toparladım ama arkadaşlar çoğu. Eyvah dedenin ufak yavruya bakın beyler. Alaca geldi. Gel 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 gel. Dedenin ufak yavruya bakın. Gel. Abo dostlar. Come on, come on. Gel gel. Gel gel. Abiler. Vallahi kaç tanesi var yok bilmiyorum ha. Come on. Durun yem alalım hemen. Abo. Gel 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 gel. Gel. Kaç tane var abi burada ya? Yok abi. Gel gel gel.
Gel. Hadi oğlum toplanın gel. Gel. Vallahi beyler. Come on. Come on. Gel gel gel. Taskanat geldi. Come on. Gel. Tek. Oo maşallah subhanallah. İşte bir tanesi nerede? Bence dedenin yavru o. Abiler 3, 6, 9, 12 vallahi sayılmaz ki zaten. Gel. Gel gel oğlum. Gel come on. Hah geliyor dedenin yavru. Abi çok heyecanlı daha ufak kuş bir de ya. Gel. Beyler mutlaka eksik vardır buradan. Dedenin ufak yavruya bakın. Gel. Aha. Gel gel. Ufak o da ha. O da ufak kuş. Bakın evin arkasını döndü. Gel. Gel. Evin arkasını döndü. Dostlar. Ha, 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 ha. Aferin lan. Vallahi ufak yavru değilmiş ya. Gel. Dedenin yavruya bakın. Gel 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 gel. Beyler. Bence kayıp vardır gibi. Çok az görünüyor. Vallahi bilmiyorum. Şşş. Gel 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 gel. Senin yavru nerede beyler? Gel. Bakın. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vallahi çok eksik var gibi aslında. Gel. Gel. Görüyor musunuz? Bu ilk defa uçtu. Onun kardeşi burada. Bak o da karşı çatıya gitmişti. Şu. Gel. Gel oğlum. Var mıdır ki beyler ya? Hah geliyor. Ya eski eşektir. Ben tahmin ettim vallahi. Dostlar. Nereye gitti? Alın bakın size şimdi işte problem. Vallahi benim hatam. Gördünüz mü? Şu benim bayrağı cama gelmesinler diye şöyle kaldırıyordum gene. Aynısı oldu vallahi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vallahi eksik var beyler ya. Nereye gitti? Gördünüz mü? Ufak yavru gitti. Dostlar.
Bakın. Onun şansı buradaki çatıda bu kuş olması. Şöyle dönüp gelirse bu sefer indiririm. Nerede? Gel gel. Bakın. Eyvah eyvah eyvah. Come on come. Hayvan ilk defa. Bakın. Ta çatının ucunda. Bak şimdi. Bunlar var. Gel gel. Abiler. Gel. Gel. Come on. Şimdi bunları içeri alamayız bu gelmeden. Çünkü ilk defa çıktı o kadar yukarı. Var mıdır burada 40 tane? 3, 6, 9, 10, 12, 15, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38'i saydım. Hadi bu da 39. Gel. Come on. Bakın. Gel. Gel. Hadi gel de alalım. Sonra bakalım. Ekeleri salarız. Eğer kaybolan varsa gelir. Gel. Gel. Come on. Gel. Şunu takip ediyorum. Gel. Gel oğlum. Görüyor musunuz şaşkınlığı? Maşallah güneş de vuruyor beyler. Vallahi bugün 3 hariç hepsi gökyüzüne yükseldi ama ufaklardan kaybolan vardır gibime geliyor dostlar ya. Gel oğlum. Gel. Come on. Kalksa bir. Gel. Come on. Come on. Neyse bekleyelim dostlar. Gel. Gel. Arkadaşlar çağırdım. Vallahi şuraya. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl es geçiyor eve? Gel gel. Evet, komşular da bağırmaya başladı. Gel. Gel gel. Come on. Come on. Come on. Gel. Vallahi. Gel. Gel. Come on. Kardeşi geldi. Arkadaşlar bu erkek olan. Gel. Come on. Come on. Bakınız bunlar burada olmasa o kuş basar gider arkalara. Çok ürktü çünkü benim hatam. Gel. Aşağı atlarsa. Gel gel. Come on. Come on. Gel. Come. Neyse dostlar, ben bunu indirmeye çalışayım. Hem çekip hem anlatamıyorum diyeceğim ama bir hareket yapsa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Come on. Durun bakayım biraz yem atayım canlı. Gel.
Gel gel gel. Gel, come on. Bakın hiç bakmıyor bile. Gel. Hah. Hadi. Come on. Come on. Gel gel. Neyse ben bunu indirmeye çalışacağım. Bekleyin dostlar. Evet beyler. Vallahi biraz şaşkınlığını attı. Gel gel. Şöyle biraz kümesin üstüne yem atmaya çalışıyorum. Atla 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 atla. Allah. Bakın. Ufacık yavruyu görüyorsunuz mu dostlar? Gel yavaş, ürkme ürkme, geç. Geç hadi. Geç. Haydi. Aferin, gel. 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 Aferin. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum eksik var mı ama kapağı açacağım. Diğerini de. Gelin. Come on. Vallahi bugün biraz heyecanlı bir şeyler oldu. Come on. Durun bakalım. Hem de bugün yemlemeyi kimin adına yapacağız onu da söyleyeceğim dostlar. Maşallah. Gel gel. Gel. Come on, come on. Bakın çoğu içeri girdi bile. Gel. Gel, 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 gel. İnşallah eksiğimiz yoktur beyler ya. Bugün ekstrem bir şey yaşadık vallahi. Dostlar durun bakalım. Şimdi dostlar yemlemeyi biliyorsunuz. Yapmaya başladık. Eksik var mı? Kafam orada ama bugün bir şey söyleyeyim. Bana banka hesabıma Belçika Brüksel'den arkadaşlar Tansu Gencer kardeşim iki tane torba yem parası attı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum ama dedi ki abi benim oğlum adına yemleme yapar mısın? Arkadaşlar dün de ben yem almaya gittim. Bakınız diyet yemimiz ve arkadaşlar normal yemimiz. Şöyle alalım. Buradan Hak'tan kardeşim, Hak'tan Gencer. Kesene bereket kardeşim. Şöyle atalım bir. Gel, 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 gel. Senin adına yemleme yapalım kardeşim. Senin de birin bin olsun. Şimdi biliyorsunuz deftere yazıyorum. Ama deftere alamadım bu heyecandan. O yüzden aklımdayken hemen gel. Bak bak. Hemen Hak'tan kardeşimin yemlemesini de yapalım. Bak nereden girdi dostlar. Evet, Hak'tan Gencer kardeşim. Kesene bereket. Rabbim birini bin eylesin. Size de selam olsun Tansu kardeşim. İnşallah eksiğimiz gediğimiz yoktur. Diğer kuşu da alıp geleceğim. Onun ağzına para terapi damlattım arkadaşlar. Aynı alacaya damlattığım gibi.
Neyse dostlar. Çok heyecanlı bir video oldu. Umarım eksiğimiz yoktur. Ben yorumlarda belirtirim. Ne diyorduk arkadaşlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.